Kalpte varsa aşk acısı güler mi insan söyle. Deli gibi severken ben neredeydin lan sen nerede? Uğruna ne canlar yaktım oysa ki ben her yerde. Sevdim seni sevmesine, neredesin lan sen nerede? Karanlık gecelerde sen gelirsin hep aklıma. Seni sensiz yaşamak inan ki gider zoruma. Efkarlanıp içerim ben, elimde vardır bir o. Yokluğunda yanan kanan benim gülüm her defa. Baharı görmeden aklar düşürdün sen saçıma. Ellerimi açıp açıp yalvardım ben Allah'a. Yokluğunda içimde gülüm açsana derin yara. Yeminleyim tövbeliyim sevmeyeceğim lan bir daha. Merhabayla başlayan aşk elvedayla bitiyor. Seni sensiz yaşamak inan ki bana koyuyor. Nasıl bağladı kendine kalbim onsuz atmıyor. Lan anlasın söyle bana, hiç mi canın yanmıyor? Ona söyle bana artık aşktan hiç bahsetmesin. Acı çeken bu kalbime acılar yüklemesin. Her gün resmine bakıp da içtiğimi bilmesin. Doğu seni unutmuş de kapıyı çark girmesin. Deli gibi sevdim oysa o aklım neredeydi? Şimdi gelmiş diyor bana gel yeniden sev beni. Hassiktir lan kalkma oradan, sever miyim ben seni? Al kendini çık bu kalpten, bir daha dönme geri.